Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ETOPLA formülünü inceleyeceğiz. Oldukça kullanışlı, oldukça sık sık kullanacağımız bir formüldür. ETOPLA formülü normal topla formülünün bir üst seviyesi diyebiliriz. Daha doğrusu ETOPLA formülünde bir ölçüt aranıyor. Normal topla formülünden, yani şurada şöyle seçtiğimiz zaman şurada toplamı görebilirsiniz. Yani veya eşittir. Veriyi seçiyoruz. Veya başına topla diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle topla. Parantezimizi açtık ve parantezimizi kapattığımız zaman tüm verileri toplayabiliyorduk. Fakat şimdi burada bir topla formülünü getirdiğimiz zaman bir şart bağlamamız gerekiyor. Yani daha doğrusu bir ölçüt bağlamamız gerekiyor. O yüzden buranın sonuna tırnak işareti içerisinde ne aradığımızı belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden formülü baştan çalıştıralım arkadaşlar. Şurada örnekten daha rahat, soruyu da daha rahat çözebiliriz. Şurayı silelim. Şimdi bizden bir ölçüt istiyor arkadaşlar. Şu soruyu okuyalım. Bu ay Aksa firması ile işlem hacmimiz nedir? Yani Aksa firmasına ben ne kadar fatura kesmişim? Yani Aksa firmasıyla ne kadar bir işlem yapmışız? Sadece Aksa faturasını buradaki Vestel ve Beko'dan ayrıştıracağım ve sadece Aksa faturasını burada toplamak istiyorum. Bunun için ETOPLA formülünü kullanıyoruz. Yani basit bir bütün firmalarla işlem hacmim deseydi direkt topla deyip burayı seçip sadece toplayabilirdim. Ama benden Aksa firmasını istediği için ETOPLA formülünü kullanıyoruz. Eşittir ETOPLA diyorum. Parantezimizi açtım. Şimdi öncelikle aralığımı belirliyorum. Aralığım A kısmı, A sütunu. A sütunundaki Aksa firmasını bul. Bul kelimesi neydi? Tırnak işareti içerisinde. Buluyoruz arkadaşlar. Şimdi noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Toplam aralığı burada hangi kısımda arayacağız arkadaşlar? B sütununda. B sütununu seçiyoruz. Parantezi kapattığımız zaman bana buradaki Aksa firmasını diğerlerinden ayrıştırdı. Eğer burada Aksa değil de Beko sorsaydı buraya Beko yazacaktık ve Beko'nun toplam işlem hacmini bana gösterecekti. Şurayı TL olarak çevirelim. Para birimi olarak. Ondalık kesirlerini buradan atıyoruz. Unutmayın. Şurayı da para birimi olarak belirtelim. Ondalıklarını ayıralım. Şuraları da para birimi yapalım.
Ondalıklarını atalım. İkinci soruda bize ne sorulmuş arkadaşlar? Bu ay Vestel ve Beko firmalarına toplam kaç TL'lik fatura kesildi? Şimdi burada şu şekilde direkt başlayabiliriz. ETOPLA parantezimizi açtık. A hücresinde noktalı virgül tırnak işaretinde bana Vestel'i bul. Tırnağımı kapatıyorum. İki nokta üstte tutarlarını bana bul diyorum. Parantezi kapattığım zaman 66.000 TL Vestel'e fatura kestiğimi görüyorum. Şimdi ben buna ek olarak Beko firmasında buraya artı ekleyip tekrar ETOPLA formülüyle devam edebiliyorum arkadaşlar. ETOPLA tab tuşuna bastık. Neresiydi? Burasıydı. Noktalı virgülümüzü koyduk. Tırnak işareti içerisinde Beko yazıyoruz. Tırnağımı kapattım. Noktalı virgül. İyice dinleyin arkadaşlar. Burada yanlışlık yapmayın. İkinci tutar aralığımı giriyorum. Toplam nereye toplayacağım ben? Kıstasımı giriyorum arkadaşlar. Parantezi kapattığım zaman toplam Vestel ve Beko'nun toplam bu kadar işlem hacmi olduğunu görüyorum. Üçüncü sorumuzda bu ay 10.000 TL'nin altında değeri olan faturaların toplamı nedir? Şimdi altında değeri dediği zaman hemen aklımıza ne geliyordu? Küçüktür işaretini koyuyoruz arkadaşlar formülümüze. Şöyle yapıyoruz. Eşittir. Ve topla parantezimizi açtık. Neresi arkadaşlar? Şimdi 10.000 TL'nin altında. Bize herhangi bir şeyi belirtmediği için Aksa veya Beko vesaire belirtmediği için direkt fiyat kısmımızı seçiyoruz. Noktalı virgül tırnak işareti içerisinde ne yapmak istediğimi yazıyorum. Küçüktür. Neyden küçüktür? Sorumuzda 10.000 TL. 10.000 TL yazıyorum. Tırnağımı kapatıyorum. Ve tekrar buradan hangi fiyat aralığı, ölçü, toplam aralığımı belirtiyorum. Burayı topluyorum. Parantezimi kapatıyorum. Enter dediğim zaman 29.150 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada diğer kısmı bu şekilde de inceleyebilirsiniz. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu uzun yoldu. Eşittir ETOPLA diyelim. Eşittir ETOPLA. Parantezimi açtım. Neresiydi? Burası. Noktalı virgülümüzü koyduk. Tırnak işareti içerisinde isteğimizi yazıyoruz. Ne istediğimizi. Küçüktür 10.000. Tırnağımızı kapatıyoruz.
Parantezimizi kapatalım. Enter dediğimiz zaman bakın her iki şu iki sonuna koymadığımız zaman da, yani iki sonuna şu fiyat aralığını fatura tutarı kısmını seçmediğimiz zaman da aynı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bunda herhangi bir değişiklik, herhangi bir farklılığı yok. Dördüncü sorumuzda bu ay ay ortalamasının altında değeri olan faturalar toplamı nedir? Şimdi ay ortalamasının altında dediği zaman gene bir küçüktür işareti koyuyoruz ve bir bağlama ile birlikte ortalama formülünü kullanıyoruz arkadaşlar. Bir önceki derslerimizde bağlama ve ortalama çok çok yaptık. Eşittir ETOPLA, parantezimi açtım. Nereye topluyoruz? Buraya seçiyoruz arkadaşlar. Noktalı virgül nedir benim kıstasım? Altında olacak. Altında dediği için bir küçüktür işareti koyuyoruz buraya. Tırnağımı kapatıyorum ve bağlama işareti olan Enter'e basıyorum. Ortalama formülü ile beraber ortalamanın altında, yani şöyle geriye doğru okursanız ortalamanın altında küçüktür işaretini buraya ekliyorum. Ortalamamız neresi bizim? Burayı ortalıyoruz değil mi arkadaşlar? Parantezimi kapattım. <clears throat> Şimdi toplam ölçüt kısmım benim neresiydi? Noktalı virgülü şey yapalım. Toplam aralığım benim neresiydi? Burasıydı. Burası olduğu için tekrar burayı seçiyorum. Parantez kapattığım zaman bu ay ay ortalamasının altında değeri olan faturaları toplamını bulmuş olduk arkadaşlar. Şuradan para birimini de çevirelim. Kesirleri atalım. Bu şekilde ay ortalamasının altında faturaların toplamını bulduk arkadaşlar. Bu şekilde formülü rahatça kullanabilirsiniz. Herkese başarılar dilerim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.